Düştün yine aklıma. Düştün, düştün yine aklıma. Aklıma öyle düştün ki geceler sabaha bağlanmaz be. Ay yüzüme küser. Duvarlar artık derdimi dinlemez oldu. Tutamadım kendimi ya. Tutamadım. Gözyaşlarım sel oldu. Her gece olduğu gibi yüreğime senin sancın doldu. Doldu da gözlerim yaşlarımı tutamaz oldu be. Sel oldu işte. Ben sana öldüm be ya. Sana öldüm. Ah sen yar. Ah. Toprak rengindeki saçların, umut veren gözlerin ve memleket dolu kokun yüreğimi yaktı ya. Kursağıma doldu sensizlik. Özledim be. Özledim ama adını söyleyemedim işte. Söyleyemedim.
Kömür gözlüm, bu ahvalim sanadır. Şükür eyle, sabır eyle bir zaman. Alemin ettiği bana zulümdür. Şükür eyle, sabır eyle bir zaman, bir zaman.
Özledim işte. Özledim ama adını söyleyemedim. Söyleyemedim be ya. Öylece sustum. Sana ben öldüm ya. Sana, sana öldüm ya. Sonra dedim ki şimdi, şimdi gözleri kime bakar? Başı kime yaslanır? Elleri kime dokunur? Hiçbir şey diyemedim be ya. Ağladım işte. Unutamadım. Unutamadım. Her gece olduğu gibi bu gece ben yine sana öldüm be ya. Öldüm işte ya. Öldüm ben sana. Öldüm.
Her gece olduğu gibi ben sana yine öldüm be ya. Yine öldüm. Öldüm işte.
Biz demedik halden hale düşmeye, ayrı ayrı derdi çekip görmeye. Acılarda belki umut bulmayı. Şükür eyle, sabır eyle bir zaman.
Şükür eyle, sabır eyle işte. Bir zaman be, bir zaman. Her gece olduğu gibi ben bu gece yine ölürüm be ya. Ben sana öldüm. Yine öldüm be ya. Öldüm işte.